Taliban karanlığının çöktüğü Afganistan'da bebekleri evlendirmeye başladılar. Taliban yönetimine giren Afganistan'da içler acısı durum yaşanıyor. Aileler geçimlerini sağlamak ve borçlarını ödemek için kız çocuklarını hatta beşikteki bebeklerini çeyiz parası karşılığında evlendirmeye başladı. A B D güçlerinin ülkeden çekilmesi ve Taliban'ın yönetimi ele almasıyla zor günler geçiren Afganistan şu anda terör ve savaş dışında yeni bir tehlike ile karşı karşıya. İşsizlik ve ödenmesi mümkün olmayan borçlar. Kız çocukları ve bebekler çeyiz parası karşılığında evlendiriliyor. Ülkenin patlayan ekonomisinin ardında zaten fakir olan halk iyice çaresizliğe gömüldü. Borçlarını ödeyemeyen ve açlıktan ölme riski ile karşı karşıya kalan birçok aile kız çocuklarını hatta beşikteki bebeklerini evlendirerek onların çeyiz parasını alıyor. İki kızını üç bin dolar karşılığında verdi. Afgan fırın işçisi Fazal, geçen ay on üç ve on beş yaşındaki kızlarını kendi yaşlarının iki katından fazla erkeklerle evlendirdikten sonra üç bin dolarlık bir çeyiz ödemesi aldı. Elindeki paranın bitmesi durumunda yedi yaşındaki kızının da diğerleri ile aynı kaderi paylaşacağından korkuyor. Fazal, ailemi beslemek ve borcumu ödemek için başka yolum yoktu. Başka ne yapabilirdim ki, diyor. Bebekler gelecekteki evlilikler için veriliyor. Kadın hakları aktivistleri, Taliban'ın yüz gün önce on beş Ağustos'ta iktidarı ele geçirmesinden bu yana, çocuk yaşta evliliklerin artan yoksullukla birlikte arttığını ve yoksul ailelerin kız bebeklerini gelecekteki evlilikleri için satıp çeyiz parası aldıklarını belirtiyor. Çocuk evlilikleri iki katına çıkacak. Ülkede Taliban'ın dönüşünden önce bile yaygın olan çocuk evlilik oranının önümüzdeki aylarda neredeyse iki katına çıkabileceği tahmin ediliyor. Yapılan son araştırmalar, Afganistan'daki kızların yüzde yirmi sekizinin on sekiz yaşına gelmeden, yüzde dördünün ise on beş yaşından önce evlendiğini gösteriyor. Dünyanın en kötü insani krizi olmaya hazırlanıyor. B M kuruluşlarına göre, kuraklık ve ekonomik çöküş nedeniyle sakat kalan Afganistan, dünyanın en kötü insani krizi olmaya hazırlanıyor. Kış yaklaşırken, milyonlarca kişinin açlığın eşiğinde olduğunu ve iki bin yirmi iki ortasına kadar hanelerin yüzde doksan yedisinin yoksulluk sınırının altına düşebileceği belirtiliyor.